Değerli dostlar merhaba. Bugün sizlere oldukça dikkat çekici bir içerik hazırladık. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Türk ve Azerbaycan dizi dünyasının en gözde isimlerinden biri olan Yağmur Şahbazova, hem güzelliği hem de oyunculuk yeteneğiyle adından söz ettirmeye devam ediyor. Peki onun bu hızlı yükselişinin ardındaki sır nedir? on üç Şubat bin dokuz yüz seksen yedide Azerbaycan'da dünyaya gelen Yağmur'un annesi Bakü, babası ise Ağdam Karabağ kökenlidir. yüz yetmiş üç santimetre boyunda ve elli beş kilo olan oyuncu, ilk ve orta öğrenimini Bakü'de tamamladıktan sonra tiyatro eğitimi alarak profesyonel sanat hayatına adım attı. Tecrübeli isimlerden oyunculuk üzerine dersler aldı ve ilk ciddi deneyimini Vicdan Hakkı dizisiyle yaşadı. Geniş kitleler tarafından ise Yemin dizisinde canlandırdığı Narin karakteriyle tanındı. Bu rol, kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Oyuncu, lise yıllarından bu yana çevresinin onu usta sanatçı Melahat Abbasova'ya benzettiğini, hatta anne kız gibi görüldüklerini sıkça duyduğunu söylüyor. Yemin dizisine de Abbasova'nın önerisiyle katıldığını ve Türkiye'de bulunduğu süreçte onun desteğini hissettiğini ifade ediyor. Şahbazova, bu benzerliğin kariyerine olumlu katkı sağladığını kabul ederken, asıl başarının kendi emeği ve disiplinli çalışmasından geldiğini özellikle vurguluyor. Bugün ise hem Türkiye'de hem de Azerbaycan'da dizi sektörünün önemli oyuncuları arasında yer alıyor. Ayrıca yakın bir zamanda yeni bir projede başrolde yer alacağını sevenlerine duyurdu. Peki sizce Yağmur Şahbazova, başarıyı sadece Melahat Abbasova'ya olan benzerliği sayesinde mi yakaladı, yoksa yeteneği ve emeğiyle mi zirveye çıktı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz.